Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl fotoğraf editlenir arkadaşlar, size onu göstereceğim. PicsArt diye bir tane uygulamaya ihtiyacınız var. PicsArt'ı Google Play üzerinden indiriyoruz. Google Play üzerinden indirdiğimizde arkadaşlar hemen karşımıza PicsArt, bu arada premium'unu da almak isterseniz alın arkadaşlar. Bu benim şeyim değil yani. Arkadaşlar buradan artı butonuna basıyoruz ortadaki. Düzenlemeye başla diyor. Azıcık bekliyoruz burada. Beyaz ekran verecek. Arkadaşlar azıcık beklediğimizde buradan renk arka planları diyor. Ben buradan siyah seçiyorum düz. Ne oldu? Heh. Arkadaşlar buradan bunu kapatıyoruz. Siyah bir tane şey geliyor arkadaşlar. Buradan çıkartma yapmak istiyorum ben mesela. Çıkartmalara basıyoruz. Birçoğu premium arkadaşlar. Yani premium'unu almanız gerekiyor. Yani birçoğu şey açmak için. Mesela ben buradan ne diyeyim? PUBG. Mesela yani PUBG yazıyorum. Mesela abi burada ne var? Mesela ne alayım buradan? Sezon 11 diye biliyorum. Sezon 11'in şeyini alayım. Mesela ben bunu böyle büyütüyorum. Sonra şöyle yapayım. Sonra şundan ne alayım? PUBG'ye geri geldim. Sonra arkasına abi iki tane şey koyayım. Bomba. Hemen yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar videoda olduğum için internet biraz kötü çekiyor. Hemen abi şöyle. Şöyle küçük yapacağım. Ya da abi şöyle açmak istiyorum abi azıcık. Azıcık açmak istiyorum. Azıcık. Azıcık. Şöyle küçült. Ama şuradan büyüt. Ya da abi şunu şöyle yapalım. Şu bombaya gelmesin abi. Arkadaşlar işte böyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar metne de ne yazalım? PUBG Mobile sezon diyebiliyorum. Böyle yazılıyor biliyorum. 11.
Foto. Fito yazdım. Foto. Arkadaşlar buradan iptal diyeyim. Evet. Şu şuna basalım. Sezon 11 PUBG Mobile sezon 11 foto. Arkadaşlar buradan bunu kıvır diyelim. Kıvırsın abi. Şöyle yapalım. Rengi siyah değil de şöyle yapalım. Arkadaşlar işte arkadaşlar böyle fotoğraflar editleyebilirsiniz siz de. Mesela benim önceden yaptığım birkaç fotoğrafı göstereceğim şimdi size. Önceden yaptığım bunlar birkaç fotoğraf. Şuna basalım. Geçelim. Kaydede basalım arkadaşlar. Kaydet. Arkadaşlar kaydedildi diyor. Arkadaşlar burada birçok kere taslağı kaydet. Aynen. Arkadaşlar şimdi burada birçok kere yani bayağı bir şekilde sizin karşınıza arkadaşlar şeyler çıkacaktır. PicsArt'tan çıktım yanlışlıkla. Şeyler çıkacaktır, reklamlar. Ne reklamları bunlar? Yani şey reklamları, PicsArt'ı satın al falan. Arkadaşlar buradan mesela benim önceden editlediğim fotoğraflar mesela şöyle bir, dur abi şuradan gel. Yanlışlıkla açtım burayı. Heh. Buraya gel mesela. Buradan böyle bir fotoğraf editlemişim. Editlemeye de devam edebilirim. Geri gel. Mesela buradan böyle bir fotoğraf editlemişim. Sonra geri gel. Arkadaşlar işte böyle fotoğraflar editleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.